Katları. Ha oldu bak. Ha. Şu Faruk'aydı ha.
Bütün bahçeleri kesiyorlar. Ne olacak böyle Ayşe abla?
Bilmiyorum. Başta mezarlıkta bahçeydi. Kimse kimse görmezdi bak. Bitirdiler. He? Şimdi de aşağıda vuruyorlar. Ha, hiç kalmazlar bu sene. Yok, hayat yok.
Bahçeler bitince hayat da mı bitiyor?
Tabii bitiyor. İşçilik, meyve, rüzgar, çiçeklerin kokusunu. Bir yayla koku dağa çık ki o otlar her bitlik bir çeşit bitme nasıl o şeylerde. Hı?
Biz de seninle Pötürge, Tepehan, Kova Dağı böyle çıkar gideriz yaylalara.
Keşke bir sürü çocuk var. Kuva dağı diyeyim, yaz oldu mu, yayla çıktı mı canım gideyim. Bir ağlayayım, bir ağlayayım, bir de televizyonda çıkayım. Bu Pötürge tarafı var ya.
He.
Bir dinle ha, de bir türkü çıkmış da bilmiyorum. Belki sen ala bu Malatya'nın kanalını aç ki göresin.
He, nasıl türküm?
Di bilmeyeyim ki.
Şiro çayıyla ilgili.
Şiro çaya ilgili bu Kova Dağı'na varmışlar da bilmeyeyim. Di Malatya Pötürge'de bilmeyeyim ne sevmişler de cennet görmüşler de neler söylüyorlar bilmiyorum ki.
<laughs>
<laughs> Sen onu dinle, o programı Malatya'nın kanalını aç.
He.
Ki sen onu dinle.
Kafama göre birini buldum yine.
He.
<laughs>
Sen bir de Kova Dağı'na sizin araba var mı arkadaş çok oldu mu azıcık gidin. Bilir mi şu araştırma o tarafa Pötürgen yolu.
He. Evet.
Kova Dağı dedi mi kim Şiro çaya kavuştu mu? O mevkta her şeyini yediğinde git. Şimdi kuru dağ, kar var. Dağlar kar.
He, baharda yazda gidilir.
Ha, yazdaki yaylaya çıktı mı? Daha şimdi yaylaya gelmemişler, soğuk, ot yok.
Evet.
Ha o zaman Kova Dağı'na git ki sen Şiro çayı. Git bir gör.
Şiro çayı da kurumuş gördüm.
He.
Onu da kuruttuk.
Gürpü üstüne vermişlerdi. Kimse şimdi dağ delmişti ki kura dağ diye kar delen. Ki rüzgar geldi mi kar deliydi kimse gitmezdi. Adamı götürürdü, ağacı götürürdü. Şimdi bak o da kurumuş.
Ya.
Gürpün üstünde boş geçiler.
Evet.
Ha?
Boşu boşuna köprü yapmışlar sanki Şiro çayına.
Ha. O zaman da o zamandı. Şiro çayı. Neler güzeller, neler kuvarlar.
Şiro çayını bile kuruttuk. Bizden adam olmaz.
<laughs>
<laughs>
Şunlar bize bak ya.
Şimdi de sıra onlarda, gidip onları da çekeceğim.
He?
<laughs>
<laughs>